Ben Baran, bugün sizinle birlikte zengin hesap göstereceğim size. Arkadaşlar herkese vereceğim bunu. Sadece yorum atın, tamam mı arkadaşlar? Eğer at yap derseniz, gösterin derseniz göstereceğim arkadaşlar. Durun bir arkadaşlar. Bazen böyle yanlışlıklar olabilir oyununuzda. Bazen giremezsiniz. Ee, öyle olabiliyor arkadaşlar. Dur arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi her zaman yeni hep ya da kendisi kendi skinlerini değiştirir arkadaşlar. Her şeyiniz var arkadaşlar. Şöyle çıkalım. Biz kendi evimiz budur, benim yaptığım kendi ev. Arkadaşlar yüz çok güzeldir. Yani skin'i çok iyi arkadaşlar. İlk önce göstereceğim şey skinler arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yüz skinleri. Şimdi kostümleriniz arkadaşlar. Bunları hepsini size teker teker verecek. Merak etmeyin. Arkadaşlar burada arkadaşlar YouTube'a zengin hesap yazın, zaten veriyor. Ben size göstereceğim bir sonraki videomda. Ben size daha iyi veririm. Yani onlara gerek yok ki sonraki videoyu bekleyin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi o kadar şeyiniz oluyor ki. Bakın arkadaşlar. İnsan sanki rüyadaymış gibi değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar çok iyi değil mi ya? Abim bak, en iyi şeylerden veriyor size. Bak bak şimdi kanatlara bak kardeşim, şunlar şunlar. Lan bunları kim vermemişler? Oha! Abi bunları altta gitmedim ki. Bunları videomu çok severdim. Arkadaşlar bu arada hayvan ya da ev eşyalarını görseniz siz şaşacaksınız. Bunlar birazcık. Arkadaşlar evleri gördüğünüz beyninize bakın arkadaşlar. Herkese böyle verecek. Yani herkese farklı hesap ama her şeyleri aynı. Her şeylerden var. Arkadaşlar ev şeyine girdiğinizde bakın arkadaşlar her şeyden gerçekten on bin tane var yani. Arkadaşlar durun bir. Arkadaşlar hesabı isteyenlere vereceğim yani. Arkadaşlar bu roket evini neden seçiyorum? Burada üç katı biliyoruz. üç katlı bir yer yani, böyle güzel bir sürü var. Yani her eşyadan istediğiniz kadar var. Herkes size vereceğim kodu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hayvan yatakları. Ben en çok hayvanları sevdim ya. Hayvanlar için arkadaşlar gördüğünüz gibi sağdaki stos küvetleri ya da yataklar en iyileri yani. Arkadaşlar bazıları yok ama onlar da çöp. Çöpler yok. Biz ne yapalım çöplere? Abi artık çöp de diyorum. Bakın dinozordan bir tane veriyor. Yine kazanıyor arkadaşlar. Her gün bir tane eşyadan veriyor yani. Bakın ev oyuncakları. Herkes alsın dedim. Kim almaz ki lan?
Arkadaşlar abi kanepelere girin, efsane şeyler. Arkadaşlar bende kapalı iş olmaz yani. Size söyleyeceğim, bir sonraki videomda yemin ederim. Ben de kapalı iş yoktur. Dürüst bir insanım. İyi insanım. Hakkı olanın hakkını yemem. Yani insanlardan çaldım, ben de sizinle paylaşmak isterim. Ama arkadaşlar böyle izlenme geliyor ama yorum gelmiyor nedense. Eğer bir yorum gelirse yemin ederim ki paylaşacağım yorum. Eğer bak abi seksen ya da seksen görüntülenme ya da yetmiş görüntülenme azı ya bak söylüyorum. Eğer otuz görüntülenme azı gelirse bir sonraki videoyu paylaşmayacağım. Eğer fazlası gelirse paylaşacağım ya da otuz gelirse. Arkadaşlar bu arada söyleyeyim ki çok iyi. Her evden var. Arkadaşlar bunu herkesle paylaşın lütfen. Bu zenginlikle hiç kimseye zorbalık yapmayın lütfen. Zorbalık için yapmıyorum. Ben de paylaştım. Zorbalık yapmayın böyle şeylerle arkadaşlar. Eğer zorbalık yaparsanız çok kötü olur yani. Ben zorbalık yapmadan oynayacağım. İnsanlara söyleyebilsem onları da verirdim. Ama söyleyemiyoruz. Arkadaşlar bakın şömineler her şey. Görüyorsunuz arkadaşlar ne kadar eşyamız var. İstediğinizi yapın artık. Siz ne yaparsanız yapın. Hayalinizi gerçekleştirin P K X'te de. Arkadaşlar. Haydi. Arkadaşlar bu arada size söyleyeyim ki şöyle bir şey olacak. Biliyorsunuz P U B G videoları gelmiyor. P U B G fazla oynamıyorum. Ve arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim. Arkadaşlar merak edersiniz yani. Fazlasıyla video gelmiyor çoğunlukla. Yani yapacak durumum olmadığı için. Kanepemiz var ama yani kardeşlerim ses bırakmıyor ki. Eğer videolarda ses geliyorsa yani onu da özür dilerim. İnsanlara iyi davranın zaten. Şimdiden de arkadaşlar evinizde en alt kata geldiğinizde buraya basıp çıkabiliyorsunuz. Söyleyeyim. Arkadaşlar bakın herkes kendisi. Arkadaşlar böyle yani istediğinizi yapın. Bakın arkadaşlar. Zaten şu yani şu Hello Kitty evi ben sevmiyorum yani. Bazıları sevmez yani. En güzel ev roket evidir. Havadan geliyor. Yani herkes onu kullansın bence. Ama insanları zorbalık etmeyin. İyidir bu. Arkadaşlar şuraya alalım bir. Bak. Bak insanlar nasıl giriyorlar bak. Bu ne ya? Nasıl? Nasıl? Ha, tamam. on üç saatimiz kalmış. Arkadaşlar bakın bunlar da aynı. Sizi seviyorum. Goodbye.